Herkese merhaba arkadaşlar. World War Z'ye kaldığımız yerden Berkay ile birlikte devam ediyoruz. Biliyorsunuz New York şehrini tamamen temizledik zombilerden. Kudüs'e doğru yolculuğumuz başladı ve Kudüs'ün ilk haritasını aldık. Şimdi ikinci haritasıyla birlikte seriye hızlı bir başlangıçla kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. O zaman başlayalım. Oo. Abi bayağı bir darmadağın etmişler burayı ya. Peki bunu yapan zombiler mi yoksa karışık mı durumlar acaba? Bizim de payımız var mı yani?
Büyük ihtimalle vardır.
Wouldn't want to scratch your paint job.
We get inside the power plant. Take cover and wait for Phoenix to draw the locals away.
Stay close, Doctor.
Dağın başına bıraktı bizi. Tabii.
Hadi bakalım. Yani kendi başınıza takılın diyor. Vay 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 vay. O zaman inceden bir senin ağzından duyalım abi. İnceden ne yapalım?
Let's go.
Yeah, <laughs> let's go.
Another day in fucking paradise.
Bu bana nereden yapıştı ya?
Get behind us, Doc. Okay.
Let's go lafı mı?
Evet. Şeyden galiba. Trenci amcadan galiba.
<laughs> Olabilir. O bunlar aşağı mı atlıyor? Ne yapıyorlar çözemedim.
Ben neyse silahımı.
O iş. Güzel.
We're seeing a lot of action.
Yalnız biz şu anda baraj gibi bir yerdeyiz galiba. Değil mi?
Yemezler, yemezler. Creeper vardı burada.
Eyvah.
<laughs> Biz evet baraj gibi bir yerdeyiz sanırım ya.
Oo, sardılar galiba.
İyi misin orada? Allah bana biri vurdu. Bir şey diyeceğim. Şu bizim profesör değil mi?
Evet.
Kurtardığımız profesör değil mi bu?
Evet evet, onu çıkarıyoruz galiba buradan.
Vay.
Aynen.
Sesi duyuyor musun?
Evet de çıkaramadım. Ne sesi öyle ya?
Acaba karga sesi mi?
Olabilir mi? Gerçi olabilir mi?
Bilemiyorum ki.
Aynen olabilir. Bayağı bir ilk dakikalardan bayağı bir zombi avladık. Ahahaha.
This'll work.
Hemen şunu alalım. Ya şu duruşa hastayım ya. Şu mükemmel değil mi? Şuna bak ya. Tam professional abi.
<laughs>
Yok böyle bir şey ya.
Evet, sen bayağı takıldın o duruşa.
<laughs>
Şurada bir patlangaç var.
Oo.
Hemen bir.
Yalnız bu abimiz öleli burada ne kadar olmuş?
Charge is live!
Bayağı bir çürümüş ya.
Bence bayağı olmamıştır da.
I found defenses.
Gitmiş midir diyorsun?
Ah, yeah, this will do.
Yani radyasyondan falan gitmiş olabilir.
He, olabilir doğru.
MGL. Bu ağır silahı da sana bırakıyorum.
Okey. Onu da ben çaktım. Let's go!
Açıyorum o zaman.
Here we go. We got targets inside. Take them out.
Tam bir çarpışma alanı şu anda. Belli oluyor yani.
Allah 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 Allah.
How can I help? Stay safe and out of the way.
Lan.
Eyvah. Eyvah. Oho. Şarj etmem lazım silahı. Abi geliyor.
Evet geliyor geliyor geliyor.
Ama boşuna geliyor. Ya biz bu işin piri olmuşuz. Sen kim oluyorsun ya? Bana bir... <laughs> Oo bir dakika. Shotgun'ımı buldum ben.
Şimdi ben buraya bir voltaj grid takıyorum.
Bir
Voltage grid down.
tak abi. Tak arkanı dönünce de elime bir bak bakalım. Bu benim shotgun'ım. Bak şimdi.
Oo.
Pat. Pat. Bak dağılıyor gördün mü? Parçalara ayrılıyor. Abi ben de şuraya şeyi kuruyorum.
What do we got?
Mortal şeyi. Füze atarı. Bu sınırlı bu arada.
Bak.
6 tane mi ne bomba var içinde.
Evet. Onu hatırladım evet. Buralarda bir şey. Şuraları iyice bir arayalım ya.
Değil mi bu?
Ha, bir tane şey buldum. Defans kit.
A little extra security.
Gezi. Gezelim bence de.
Şimdi.
O burada baya şey gibi duruyor abi ya sence. Sence de öyle mi?
Bunu buraya koyuyorum.
Baya bir zorlanacağız gibi. Baya bir hardcore olacak gibi.
Aynen.
I need to go.
Ama dur, hemen defansa geçmeyelim lütfen. Bir etrafı araştırsaydık.
Eyvah. Süremiz bitti. Kötü oldu bu.
Has, o ne lan?
Şuralarda bir... Abi bombayı direkt direkt ben salıyorum abi bombayı. Bombayı sal abi sal.
And?
Oo gaz.
Make it happen!
Abi şuradan da sal bombayı
Bırak şunu bırak. Ay burada benim silahım olacaktı var ya.
diyorsun.
Abi ben de şuraya mı geçsem?
Bana gelmiyorsun inşallah.
Geliyor vallahi. Yardım ediyorum. Vallahi geldiler.
O voltaj grid orada bayağı bir iş yaptı.
Aynen bayağı bir iş yaptı bu arada cidden. Şu an bayağı bayağı çarpılıyorlar abi.
Aynen.
Nefis yani. Of, daha da geliyorlar. Şunu atsam nasıl olur? Bam, bak bak izle. Bam.
Ay bir.
<laughs> Canın çekmedi değil değil mi? Allah Allah. Bu niye?
Gelin lan buraya.
Bak. Eyvah. Bombalı geliyor. Eyvah. Dikkat.
Ben birilerine saplıyorum ama.
Sapla abi sapla. Canına da dikkat et bu arada. Aman diyeyim.
Sanki bir çığlıkçı var gibi hissediyorum.
Bana da öyle geliyor.
Aa, düşeceğim.
Aa, biri düştü.
Düştüm. Ben düştüm ben.
Geliyorum.
Canıma dikkat etmedim.
Oh.
Oo.
Nasıl ama? Yalnız bunların yardım etmeleri lazım yoksa... Heh. Yalnız çok iyi yerde kullandım var ya, mükemmel.
Gir bir nefes al şunun içinde.
Al abi. Şöyle bir... Aha. Biri daha düşmüş.
Ben kendime can basıyorum hemen.
Okey. Sen canını neyin abi al. Onları eksik bırakma.
Hallettim ve bitti galiba.
Let's check it out. I call shotgun.
Ne sniper.
Okey.
Nereyi gösteriyor? Ben hiçbir yer göremiyorum. Ha, şimdi geldi.
Interact. Oradan çıkacağız.
iPad.
Sende şey kalmadı değil mi patlayıcı?
Şimdi yerde buldum.
Gerçekten mi?
Evet.
Mükemmel. Mükemmel.
Take cover!
Kaç abi kaç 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 kaç. Geliyorlar bu arada.
Ya gelsinler ya, gelsinler ya. Gel, burada tarıt var.
Gelecekleri varsa görecekleri de var diyor abim. Şimdi Ethan'a ben bir can basıyorum. Senin canın yok. Ha şimdi oldu.
Medkit'in birini aldım ben. Mecburen. Çünkü üzerimde kalmamıştı.
Ethan'a bir al abi. İyi yapmışsın. Şu Ethan'a basalım. Tamam. Let's go.
Got eyes on a lurker.
Walker öldü. Gaz dikkat.
Aynen, aynen. Hayır.
O dev.
Bana geldi. Bana yardım, bana yardım, bana yardım.
Eyvah. Arkadan şimdi ha
Thanks. I owe you.
indirdik. Okey. Can durumu nasıl?
Canım şimdilik fena değil.
İyi mi?
Gel abi başlayalım buraya.
Hemen geliyorum şuradan ammo'mu aldıktan sonra. Ammo. Geldim.
Tın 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 tın.
Hadi bakalım.
That building will take us across.
Hush it, people.
Küfür mü etti mi?
Keşke birazcık İngilizcem olsaydı da şu yazıları tam anlamıyla anlayabilseydim ya.
Stay close and keep out of trouble.
Ah keşke ah ah.
Keşke nerede nerede.
Çok istiyorum İngilizcemin olmasını ama.
Ben de ama hiçbir adımda aç abi hiçbir adımda ilerlemiyorum biliyor musun?
Açıyorum.
Sadece istiyorum yani.
Big door straight across the hall.
Öyle de bir şey var. Burası ne böyle? Santrale falan geldik herhalde biz ya.
Hakikaten ya.
Çok değişik. Yalnız böyle manastır falan da andırıyor camlardan falan.
<laughs>
Of çok değişik bir yere geldik gerçekten. İnanılmaz bir yere gelmişiz.
Swapping out!
<laughs> Sen oraya bir bak abi.
Bir şey yok. Mecburen aşağı ineceğiz.
Aa, çığlıkçı var.
Nerede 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 göremiyorum.
Avladım. Of. Var ya iğne deliğinden avladım biliyor musun abi? Yemin ediyorum iğne deliğinden avladım. Ama burayı şöyle geç. Allah.
Hasta oldum, hasta oldum, hasta oldum.
O gaza dikkat et abi. Aman diyeyim. Aman diyeyim gaza dikkat.
Bana can basma imkanım var mı? Yoksa ben mi basayım kendime? Yo ben basayım ben.
Oo, sana bir can lazım.
Ben kendime basayım.
Yok yok sen basma. Sen basma. Çünkü benim de çeyreği azalmış. Kurtulmam lazım.
O ne? Dur.
Bomba geliyor kaç.
Then stop!
<laughs> Çok güzel.
Sanki bir jet geldi sanki.
Aynen değil mi? Çok değişik. Yani burada mediğiniz dururken lütfen yani ne haddinize yani can basma. <laughs>
Sendeki medic gitti mi peki?
Şaka yapıyorum.
Evet, aynen.
Klaslarla bir oynama yaptın mı?
Önceden klaslarda yaptım, evet. Bir oynama yaptım.
Önceden çünkü birden fazla basabiliyordun ya.
Aynen, aynen öyle bir olayım vardı. Bu arada şurada Breaking Walls buldum. Duvar kırmak için. Şurayı bir patlatalım.
Yukarıda patlat... Ha, orası... Yukarıda da vardı. Patlamalık.
Kaç abi, kaç abi. Kaç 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 kaç. Hala mı geliyorlar ya? Dur bismillah bir silahları alalım ya.
Arkadaş. Ne oluyor lan?
Oo, benim silahımı buldu.
O benim silahım olmasın sakın.
Yay. Aa, taramalı bu.
Ha.
Pompalı değil. Hem de kaç mermili biliyor musun? 60.
Ya ben silahımı bulamadım ya. Hadi gidelim.
Parçalıyor şuraya. Let's go. Yukarı çıkacağız galiba.
Karşıdan.
Karşıda mı? Ha, okey.
Aşağıdan gideceğiz.
Yönü buldum.
Stalker creeping in. Got the lurker.
Oo. Oo, hayatımı kurtardın abi.
Lan bir türlü nişan alamadım.
Hayatımı kurtardın şu anda.
Where's the damn door switch?
Artık sesinden bile anlıyorum ya.
Değil mi?
Şurada bir şey
Patlayıcın var mı abi?
yok abim be. Keşke olsa da.
Okay. Screamer ha? Screamer bizden sorulur. Eyvah. Biri düştü. O tükürenden var. Tamam, öldü. Ay çok iyiyiz ya. Nazar değecek şimdi. Şuradan bir yukarı çıkalım.
Şurada bir şey gördüm sanki.
Abi nereden çıkacağız ben? Aha, şuradan çıkacağız.
Yok.
Okey.
Buldun mu?
Yo, oradan da çıkamıyoruz. Ya bir olayı var da bence buradan bir geri gitmemiz gerekecek.
I think we got them all.
Oradan değil, buradan değil.
Bence bir geriden ayarlayacağız bunu. Şöyle bir ineyim ben.
Muhtemelen evet.
Bir kurcalayayım bakayım. Yani bir kişiyi kurban edeceğiz. O böyle dolanacak, edecek, açacak oradan. Sonra geri gelmeye çalışacak diğerlerinin yanına. Falandı filandı. Bence bunu çözebiliriz ya.
Buldum galiba ya. Buldum buldum.
Buldun mu? Neredenmiş?
Neredenmiş abi?
Yukarı çık.
Hı hı. Ne taraftan? Hangi merdivenden? Şundan galiba.
Aynen gel. Gel. Gelebiliyor musun?
Yok o buradan kapalı. Sen geldiğin çıktığın merdiveni söylersen gelebilirim.
Şu <clears throat> en arkadaki merdivenden abi. En arkadaki merdivenden çıkacaksın. Şu reaktörün çevresinden dolaşacaksın.
Okey.
Gel abi gel. Gel gel.
Bu kadarmış. Ben zorlaştırmışım yani işi, öyle mi?
Yani.
Profesyonelle profesyonel olmayanın hali belli oluyor yani.
Bu zevki sana bırakacağım.
<laughs> Okey. O zaman zombiler gelsin.
Let's go.
Let's go.
Exit's clear.
Allah.
Moving out.
Kapının açılacağını düşünmemiştim.
Bismillah. Şimdi bir sürü gelecek abi. Hazırlıklı ol.
İşte ondan korkuyorum. Diyor gelmeyecek, aşağı in diyor.
Olacak bunlar.
Ne işin var burada diyor, aşağı in diyor.
Arkadan bir ses geldi sanki ama neyse.
Uyanın çocuklar, biz geldik.
Haydi erken kalkın çocuklar. Giyelim
Down there. We've got to jump this fence. Reload.
I'm sorry.
en
I can't make that jump.
Find another way down there.
Artık silahımı kullanabilir miyim? Nerede? Nerede benim silahım?
Yeter artık diyor. Aa, dev geldi. Gel bakayım. Gel bakayım. Şimdi seni nasıl dojluyorum?
Kim dojladı?
Kusandan var. Of.
O bir de zor ölüyor ya.
Aynen. Ya mermim bitti düşün. İkinci silahla öldürdüm yani.
Swarms are gone.
Ya dede sen bir önüme çıkmasana.
Turbines ground them up.
Allah Allah ya.
<laughs>
Bak bir de emirler yağdırıyor.
Ne diyor? Kahpe. <laughs> Kahpe.
Ne bileyim. Anlasam.
Artık şey yapmak lazım. Böyle mesela şuradan köşeden dönüyoruz ya. Daha bakmadan böyle taramaya başlamak lazım o köşeyi bence.
<laughs> Buradan aşağıya atlayacağız.
<laughs> Şart yani.
Hazır mısın?
Yes. Ops.
Adam atladı bile be. Koca yürekli Berkay.
Ya cesaretli.
Bu çantalar neden boş? Neden benim silahım yok?
Vallahi kötü oldu senin için abi. Yani şöyle bir şey sana da nasip olsun isterdim yani. Yalan yok.
Ya ben o testleri sevmiyorum ya.
There's a tunnel through the rocks ahead.
Niye abi?
Yok ya, yakına girmeyi sevmiyorum. Ben sadece yakından baltayla, kılıçla falan saldırmayı seviyorum.
Hmm, diyorsun.
Aa, dur bakalım diye.
Reloading!
Bu hiçbir şey abi. Yukarıdan gelenler olacak.
Mermi bitti bu arada.
Yapma.
That's right, bitches.
Tamam ben korurum abi. Ben seni korurum abi.
Bitches. Bitches ha?
Bitches.
Kime dedin sen onu?
Watch your step!
Bitches.
Birilerine yardırdı ama.
Let's move on. My God. These bodies.
Aa, mermi buldum.
This was a massacre.
Doesn't even register anymore, Doc.
Senin silah yine yok.
Drop that barricade down to break the fence open.
Dur bakayım bu hangisiydi?
O geliyorlar.
Ya bu tekli atıyor. Ben bunu istemiyorum ya.
Of dev geliyor. Eyvah.
Kalk bakayım ayağa.
Eyvah bir şey düştü. Dede öldü mü? Ay aman aman.
Yok yok.
Come on, drop the barricade.
Şuralardan bakalım bir şeyler daha bulmaya çalışalım.
Burada bir şey var. Aa yok.
Oha kaç tane gazlı geliyor ya. Abi buyurun önden.
Geliyorum hemen. Bir mermi tazeleyeyim.
Okey.
Burada fazladan medkit var. Çocuklara bir bas istersen.
Doğru söylüyorsun. Şu J'de değil mi?
Çocukların da bir yüzü gülsün ya.
Değil mi? Doğru söylüyorsun abi.
The damn barricade.
Şu jet mesela geldiğinden beri hiç kit basılmadı yani. Şuna bir.
Evet evet. Evet evet evet.
Mines on the ground. Zip it.
Okey.
Good stuff.
Önden.
Açıyorum.
Evet. İstiyorum. Vay vay. Of güce bak be. Ya Rabbim.
Otelleri ben nasıl... Aa, bunun için değil mi?
<laughs> Aa, geliyorlar geri kaç patlayacağız. <laughs> Çok iyi ya. Of. Bir tane daha of. Of. Abi ben gidiyorum. İzninle. Kim düştü?
Ay hasta oldum, hasta oldum, hasta oldum, hasta oldum. Yapma böyle şakalar.
Ben burada bayağı bir temizledim ama. Okey miyiz? Hadi o zaman. Let's go.
Dağdan inenler var.
Aynen.
Kokuyu almışlar.
Burunlar çok keskin ya maşallah.
Abi buranın hali ne böyle ya?
Gerçekten rezalet değil mi? Şuraya bak. İnanılmaz kötü ya. Burada sence ne olmuş olabilir? Şöyle bir bakarak şey yapabilir miyiz?
No more lurker.
Teori kurabilir miyiz?
Ben hiçbir teori kuramıyorum şu anda yani.
Yani savunmaya çalışmışlar, denemişler bir şeyleri ama etkili olamamışlar galiba.
There, those satellite dishes.
Oo, geldik.
That's the base.
Ana üssümüze geldik.
Oo.
I've never seen one that big.
Şimdi ben de bir turret.
Gaz.
We've got to get out of here.
Nereden gelecekler ama bunlar? Aa, hatırladım. Bu amca arabayla bir şeyler yapacak. Biz onu koruyacağız.
Öyle mi diyorsun?
You think?
Evet.
Dikkat et.
<clears throat>
Put down that phone.
Ben arkadaşlarıma güvendim. Korurlar beni dedim ama.
<laughs> Ama koruduk da.
<laughs>
Aha, biri düştü yine. Abi gidiyor. Ya bu dayı da var ya o kadar şey ki.
Pardon, pardon.
Son 2 dakika. İstersen içeriği bir araştıralım ne var ne yok hızlıca. Şurada bir şey var mesela.
Aynen.
Oha, bu ne?
I got parts! Running back now.
Ben bir şey aldım abi. Araba parçası galiba.
Aa evet, bunu dayıya götüreceğiz işte.
Got something. Bringing it to you, Doc.
Okey.
All yours.
Evet, bir oldu şu anda.
Ben de getiriyorum bir tane. Aa geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Eyvah eyvah. Bir kişi abi sen orada dur, botlar benimle gelsin. Amcayı savunmak lazım.
Ben şu diğer parçayı almaya çıktım.
Okey.
Here we go. Stand by.
Yalnız ha, yokmuş, değilmiş.
What do we got?
Hadi be benim silahım.
O şeye dikkat et abi. Dayıya dikkat et.
<gasps>
Aman ölüp kalmasın. Find the core.
Allah cezanızı vermesin sizin.
Aa, ben bir tanesini daha buldum.
I got parts!
Ben de getiriyorum bir tane.
Running back now.
Gel abi. Ama bizimki düşmüş olmasın.
Kaldırdım, kaldırdım. Kalktı, kalktı.
Here. Got it.
Ben bir cam basıyorum kendime.
Bas abi, bas bas bas. Direkt bas.
Ready to go.
Ve şu
Got the screamer.
Aman ya Rabbi, bunlar ne böyle ya? Peki şöyle bir ben bir açılacağım. Yalnız kovboy olarak buralarda bulabileceğimi düşünüyorum.
Ben bir tane buldum ama senin gelmeni bekliyorum.
Abi ben de buldum bir tane.
Dede.
Geliyorum. Oh.
Bu saniye şeyi mi acaba? Saniyenin olayı ne?
Kaçmak için galiba. Gel abi.
Şuradakini alıyorum ben hemen.
Ben aldım. Ha, al abi.
Bu ayı bana gelmiyordur inşallah.
Yok, hallettik. <clears throat> Acele etmen lazım. Son 12 saniye.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Geçemeyeceğiz gibi geliyor bölümü ama ben başlatıyorum abi.
Dur, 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 dur. Aldım aslında.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Son 8 saniyede yetişemeyecektin eğer başlatmasaydım.
Neyse, parçaları tamamladıysak sıkıntı yok zaten ya.
Aynen öyle. Ve güzel biçiyoruz abi. Güzel biçiyoruz.
Bu arabanın özelliği ne acaba?
Phoenix, I think we made it. Heading to the base.
Vallahi hiç.
Be ready.
Bence kaçmak için ve tekrardan Victor.
Oo. Victor, evet.
Evet, tanıdığımız bir şey. Tanıdık bizim, biliyoruz.
Yani ben yine zombi kafası uçurmakta bir numarayım tabii ki. Berkay orada loot yaparken sağda solda biz kafa kesiyorduk ya.
E tabi yani.
<laughs>
Şimdi bir grupta bir lootçu varsa bir de kafa kesen olması lazım.
Bak sen.
O kişi de saygıdeğer editör abimiz.
Güzel level atladım ha. Oo, yeni bir özellik açıldı. Bir özellik daha. Hadi inşallah güzel bir şeydir. Kendi silahımı kullanamadığım için tabii silahıma level atlatamadım. O üzücü. Neyse arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Bence sevdiniz bölümü ve bir beğeniyi hak ediyordur diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.